Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Ebu Umame radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle bir yolculuktan dönüyordu. Yolculuktan gelirken büyükçe bir dağ gördük. Dağın ortasında büyükçe bir mağara vardı ve hemen yanı başında da bir şelale akıyordu. İçimizden birisi şöyle dedi. Ya dedi, Allah bizi kulluk için yaratmadı mı? Peki biz bu dünyanın derdiyle niye meşgul oluyoruz? Ben gideceğim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den izin isteyeceğim. Ve diyeceğim ki ya Resulullah bana izin ver, şu mağaranın içine yerleşeyim, oranın suyundan içerim, etrafındaki otlardan yerim, insanlardan uzak bir şekilde inziva hayatı yaşarım, gece gündüz ibadet ve zikirle meşgul olurum, ölüm bulursa da bu şekilde bulsun. Böyle dedi. Zaman zaman bu düşünce bizde de olur. Dünyadan ve insanlardan nefret ettiğimiz zamanlar olur. Bıkarız, usanırız adeta. Ya deriz yeter artık bu dünyadan. Sabah akşam iş, sabah akşam para. İnsanlar üçkağıtçı olmuş. İnsanlarda Allah korkusu kalmamış. Hatta o seviyeye gelir ki hayvanlarla uğraşmak, insanlarla uğraşmaktan daha sevimli hale gelir. Ya çekip gidelim şuralardan. Kendimizi dağlara atalım, ormanlara atalım. Ama bir insan bile görmeyeyim dediğimiz zaman dilimleri olur. Çünkü yalancılık başına almış gitmiş. Zulüm ve ihanet her yerde. İkiyüzlülük revaçta ve hatta bakıyoruz ki iffetli ve namuslu bir hayat yaşamak ayıplanırken her türlü iffetsizlik alkışlanır olmuş. Biz de zaman zaman böyle deriz. Satayım şu evi, şu dükkanı satayım, şu arabayı satayım, uzaklaşayım, değmez ya bu dünyaya, bu insanlar için değer mi diye bir düşüncenin içine gireriz. Bu sahabe efendimiz de böyle düşünmüş ve gelmiş demiş ki ya Resulullah izin verin de işte şu mağaranın içine yerleşeyim, sabah akşam ibadet yapayım, ölüm bulursa beni burada bulsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi.
Ben dedi Yahudilik ve Hristiyanlıkla gönderilmedim. İslam'da ruhbanlık yoktur. Dünyayı elinin tersiyle itiverip gece gündüz ibadet ve zikir yapıp insanlardan uzaklaşmak yoktur. Bu ümmetin ruhbanlığı Allah yolunda cihad etmektir, hicret etmektir, hac yapmaktır, umre yapmaktır dedi ve o sahabeye izin vermedi. Değerli kardeşlerim, Allah bizi kafirlerle ve zalimlerle mücadele edelim diye var etti. Bu yüzden bizim Müslümanlığımız kıymetli. Zulüm sistemlerine karşı dimdik duralım diye biz varız. Bu yüzden Allah katında değerliyiz. Dolayısıyla İslam'da asıl olan insanların içinde olup yanlışlarla, günahlarla, haramlarla mücadele edebilmektir. Her Müslüman elinden geldiği kadar toplumdaki kötülükleri yok etmeye çalışmalı, iyilik ve güzelliği hakim kılmaya çalışmalı. Ama peki eğer toplumdaki günahlar ve haramlar bir sel olup önüne geçen her şeyi yok ediyorsa ne olacak? Bırakın başka insanları korumayı ve kurtarmayı, kendimizi bile kurtaramaz olmuşsak, evlatlarımızı ve hanımımızı, eşimizi, dostumuzu bile kurtaramaz olmuşsak, günahlar bir afet gibi, bir sel gibi önüne geçen her şeyi yok ediyorsa ne olacak? İşte insan o zaman bakar. Eğer Allah'ın dinine hizmet etme gibi bir imkan yoksa kendi köşesine çekilip kendi nefsine ve ailesine yoğunlaşabilir. Zira bakıyoruz ki Abdullah İbni Abbas ve İbni Ömer gibi sahabenin en yüceleri ömürlerinin sonlarına doğru bakmışlar ki fitne başını almış gitmiş. Müslümanlar birbirini öldürüyor. Engelleyemez olmuşlar ve onlar da bakmışlar ki kendileri de o fitnenin içinde boğulacaklar. Onlar da köşelerine çekilip sözünün geçtiği, nazının geçtiği insanlara ve kendi nefislerine yoğunlaşmışlar. Her Müslüman önce kendinden, sonra ailesinden ve ehlinden sorumludur. Biz birilerini kurtaracağız diye kendimizi ve ehlimizi ateşe atamayız. Mesela bazı Müslümanlar var, herkese ekmek veriyorlar, kendi çoluk çocuğu açlıktan ölüyor ama ekmek vermeye devam ediyor. Bu hikmetsizliktir. Aslında bu şu demek. Herkese din anlatıyor, kendi çocuğuna din anlatmıyor. Çocuğu dinsiz. Herkese faydam olacak diye ayet hadis peşinde koşuyor, kendi karısına, anasına, babasına hiçbir şey vermiyor. Bu en basit anlamda hikmetsizliktir. Allah bunu istemiyor. Ku enfusekum ve ehlikum. Önce nefsinizi kurtaracaksınız. Sen kurtulmadan kimi kurtarmaya çalışıyorsun? Sonra aileni kurtaracaksın. Bu mertebe mertebe. İlmin varsa, gücün varsa o zaman çık, sen de anlat. O zaman insanları kurtarmaya çalış.
Değerli kardeşlerim, günümüzün en büyük problemi ilim eksikliği değil, amel eksikliğidir. Bakın ilim her yerden fışkırmış vaziyette. Bu zamanın en büyük problemi tebliğ problemi değil, temsil problemidir. Allah'ın dinini biz temsil olarak yaşantılarımızda gösteremiyoruz. En büyük problem bu. Adamın birisi gelmiş ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme demiş ki, Ya Resulullah, bu insanlarla ilişkim nasıl olmalı? Dağlara mı gideyim, taşlara mı gideyim, nereye gideyim? Bu insanlarla ilişkimi bana öğret. Bakın Allah Resulü tek bir söz söyledi ama bu söz üzerinden kitaplar yazılır. Allah Resulü dedi ki, ahlakınla içlerinde ol ama amellerinden yüz çevir. Bakın tek satır ama müthiş bir ifade. Ahlakınla içlerinde ol ama amellerinden uzak dur. Biz Müslümanlar olarak dağlara taşlara kaçmayacağız. Bilakis cihad edeceğiz. Ama cihat ederken ahlakımızla dinimizi temsil edeceğiz. Ama onlar bir günah yaptıkları zaman, harama koştukları zaman da onların amellerinden uzak duracağız ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın insanlarla münasebetimizi düzenlemiş olduğu konu tam olarak bu. Allah bu ilkeye uyan, haram ve günahların her çeşidinden şiddetle kaçan kullarından etsin.